Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere orkide gençleştirmeyi göstereceğim. Daha önce ben gençleştirdim, size de göstereceğim. Bakın bu elimdeki orkide alt dalları, yani yaprakları böyle sararmıştı. Artık gövdeden yukarıdaydı. Hava kökleri vermişti bu şekil. Ben kestim tabi böyle. Suda bekletiyordum. Bu bardağın içindeki dinlenmiş suyun içindeydi. Bakın kestiğim bölge buydu. Ve yandan yeni bir orkide vermiş oldu. Yani bu şekilde iki tane orkidem olmuş oldu. Ee, gövdeden biraz yukarıda kesin. Çünkü bakın bu şekilde yaparsanız toprağa diktiğiniz zaman alt taraf kestiğiniz bölge çürümez. Eğer daha alttan bu şekil buralardan kesseydim ben gövdeden çürüme yapabilirdi. Bunun için bu şekilde.